Danananam.
Ya. <laughs> Çok severim. Yer misin?
Yerim. Sen hep gül, tamam mı?
Ben seninle çok mutluyum zaten. <laughs> Cüneyt, bununla fotoğraf çekinemeyiz ki.
Hadi ya. Biz de bilmiyorduk zaten.
Evet.
Şurada yeni bir telefon aldık canım. Son model hem de.
Şu da çıksın.
Hadi gel seni yalnız da çekeyim. Gel böyle biraz.
İyi mi?
Gülümse. Kolay gelsin.
Buraya neden geldik?
Hatırlıyor musun? Bana hayallerinden, gelecekteki planlarından bahsetmiştin.
Evet.
Şimdi bir dilek feneri alacağız. Ve o dileklerin için bir dilek dileyeceğiz. Sonra da onu alıp gökyüzüne bırakacağız.
Dilek feneri mi?
Hı hı.
İlk defa duyuyorum.
Bekle, hemen geliyorum. Usta bir tane alabilir miyiz ya?
Tabii abi, beraber yakalım.
Tamam, gel.
Abim şöyle tutar mısınız?
Tamamdır.
Siz de buradan tutabilir misiniz?
Tabii.
Yalnız biraz beklemeniz lazım ve dilek dilemeyi unutmayın.
Tamamdır.
Son nefesime kadar Cüneyt yanımda olsun.
Filiz'le bir ömür boyu mutlu olmak istiyorum.